Fakat bu konuştuğumuz pazarlığın galiba yumuşak karnı M H P. Yani Bahçeli ne yapacak? Bahçeli bu oyuna karşı onun da elinde çok güçlü kozlar var. Nitekim işte <clears throat> hem komutanların serbest bırakılmasında bir tavır koydu. Kobani davasında bir tavır koydu. Gezicilere bir tavrı var. Yani <clears throat> burada M H P'nin tavrı, yani M H P de e, tabiri caizse üstüne kuma getirilmesini istemeyecektir. Yani burada bir dakika bir şey yürütüyoruz beraber. Bu şimdi nereden çıktı diyecektir. İşte yumuşak, yumuşamak demek ne dedi, bir tabir kullandı. Yani e, yumuşayacağız ama e, yumuşak olmayacağız gibi tuhaf bir tavır kullandı. Yani onun gözünden bu aslında onun çıkarına hizmet etmeyecek bir şey. Onu görüyor. O yüzden de buna sonuna kadar direnecektir. Ne kadar direnecek? Açıkçası ben şeye benzetiyorum biraz. Yani e, cemaatle Erdoğan'ın kurduğu e, işbirliğine benziyor. Yani herkes birbiri aleyhine şey topluyordu, malzeme topluyordu ve bir yerde bunun bir hesaplaşmaya dönüşeceğini hepimiz görüyorduk, bekliyorduk. Ve sonu çok kanlı oldu. Yani benim şeyim M H P ile de ipler kopma noktasına gelirse bir aşamada son derece kanlı bir hesaplaşma izleyebiliriz, öyle değil mi?
Evet, e, tam da böyle. Bu nedenle Erdoğan yine e, iyi bir program yapıyor. Geçmişteki kavgayı da e, bunun için bir referans olarak ve e, nasıl e, davranması e, konusunda bir ipucu olarak görüyor. E, o yüzden de Türkiye'de yine e, o durum ortaya çıkıyor. Hiçbir şey hukuken değil, siyaseten ve pazarlıklarla e, yürüyor. Yani şunu da anlayabiliyoruz aslında. E, M H P ve A K P arasında da tuhaf bir at pazarlığı var. Yani M H P e, suçluların ne kadarını verecek, ne kadardan vazgeçecek, ne kadar e, kirli yapıları kendi içerisine de sızmış e, tasfiye edebilecek. Ne yazık ki Türkiye'de bunu tartışıyoruz. Ve yine ne yazık ki her şey gözümüzün önünde oluyor. Her şey e, kamuoyunun, gazetecinin, e, medyanın, siyasetin gözünün önünde oluyor. Ve bir, bir tarafı söylediğin gibi yani e, eğer bir ayrılık olursa ve kanlı olursa e, bir belge savaşları, bir ifşa dönemini yine yaşayabiliriz. Çünkü çok uzun bir ortaklık bu ve bu uzun ortaklıkta ki M H P bırakmak istemiyor. O nedenle bir takım kozları elinde tuttuğunu görebiliyoruz. Ee, bir taraftan da yani A K P ile M H P arasında çok yoğun bir kavga e, yaşanabilecek e, durumdayken bir taraftan da hani e, Türkiye'yi de içine alabilecek sıkıntılı bir dönem de yaşanabilir. E,
Ya şeye inanamıyorum. Ben, e, dedi ki ya bu son, e, şimdi ona geleceğiz. E, son siyaset mafya ilişkilerine ilişkin şeyde e, ortalık toz dumanken, yani bir burada e, Darbe planından söz etti adeta ve on yedi yirmi beş Aralık'a benzeyen şekilde dedi. Şimdi yani bu Bahçeli'yi ben hatırlıyorum, gitip e, genel merkezde görüştüğümüzde işte bu fotoğraf. Ee, bana demişti ki ya bu on yedi yirmi beş o kadar önemli ki bunun sonuna kadar takipçisi olacağız ve unutmayayım diye odamdaki saati on yedi yirmi beşe ayarladım dedi. Böyle tuhaf bir saat var orada, tık tık atıyor dakikalarda. on yedi ve on yedi saat beşi yirmi beş geçede saatin pilini çıkarmış bizzat kendisi ki unutmayayım diye sürekli buna baktığını söylüyordu. Ve yani bunun üzerinden daha on yıl geçmedi. Ve aynı Bahçeli şimdi onun bir darbe şeyi olduğunu, girişimi olduğunu söyleyebiliyor ve bunu da kimse yadırgamıyor. Yani kendi tabanı en azından e, ya dün sen böyle diyordun, bugün ne oldu da şimdi bunun adı darbe oldu, dünkü büyük yolsuzluk, hayat boyu peşini bırakmayacağız dediğin olayın diyor. Yani Bahçeli'yi bu noktaya getiren bir şey var. Yani iktidarın elinde bir koz var ama Bahçeli'nin elinde de önemli kozlar var. Dolayısıyla bu pazarlık şimdi bir yere kadar getirdi bu iktidarı, ayakta tuttu. Ama burada son seçimde gördük ki e, iktidar inişte, pasta küçüldü. Dolayısıyla kavga büyüdü. Yani o küçük pasta için büyük bir kavga başlıyor. Şimdi o iktidar kavgası hem de kay- azalan kaynaklarla birlikte bir dağılma süreci yaşayacağız ve onun ne kadar kanlı mı olacak, kansız mı olacak biraz da onu göreceğiz galiba.
Tam olarak böyle aslında biraz böyle e, sarayın içinde olan e, M H P'li isimlere de bakmak gerekiyor.
Aha.
Mehmet Tüm gibi. Yani bu e, bir, bu da net bir bilgi veriyor. Yani her kritik meselede e, laf söyleyen bir Şahinler kanadı var. Ve M H P'nin yanında tavır alan bir Şahinler kanadı var. E, buralardan da aslında kopukluğu anlayabiliyoruz. Sadece A K P M H P arasında değil, e, A K P içerisinde de bir kopukluğun e, olduğunu görüyoruz. Ve A K P içerisinde de şunu net ifade etmek gerekir ki yumuşama, normalleşme, kutuplaşmadan uzaklaşmak isteyen, e, bundan yorgunluk duyan bir grubun olduğunu da e, görüyoruz. E, bu e, kendilerine bir zarar verecek elbette. Yani A K P içinde bir çatlak yaşanacak, M H P A K P arasında bir çatlak yaşanacak ama esas e, mesele e, Türkiye'ye bu işin ne kadar zarar vereceği. Yani şunu yine akıl almıyor. Yani başka bir ifade kullanamam burada. Bir ortada mesela hep Sinan Ateş cinayetinden gidiyoruz ya. Ya ortada akıl almaz şeyler var. Yani bir eş var, bir kadın var. Diyor ki beni öldürecekler diyor.
Koruma istiyor.
Beni öldürecekler diyor. Ve e, bununla ilgili kimse siyaseten böyle çok da elini taşın altına sokmuyor. Şimdi Türkiye'de mesele buraya gelmişse artık e, burada çok büyük bir sıkıntı var demektir. Yani burada e, kamu açısından da büyük bir tehlike var demektir. O yüzden diyoruz ki bazı siyasi partiler, bazı siyasetçiler Türkiye için gerçekten çok tehlikelidir. Hani söylüyorlar ya o terör örgüttür, bu terör örgüttür. E, kesinlikle terör örgütü olan artık siyasiler ve partiler açık bir biçimde görülüyor. Bunu kendileri de dile getiriyorlar. Yani her grup toplantısında e, gazetecileri, e, medyayı, siyasetçileri ya da mağdurlara hedef alan e, çok e, sert konuşmalar oluyor. E, yani e, biraz e, sakinleşmesi herkesin hayrına olur e, Türkiye'nin demek geliyor insanın içinden ama çok suç işlenmiş. Hani
Erk ama bu suçların farkında, yani Erdoğan istese şu anda Bahçeli'yi iki saat içinde bitirebilecek bir malzemesi var elinde, öyle değil mi?
hı hı.
Sinan Ateş cinayetini iki saat içinde M H P'yi bitirebilir yani.
Kesinlikle.
Öyle değil mi? Artık bütün kozlar elinde. Ama belli ki hala bir kullanım süresi var. O süre dolmadı henüz.
E, ya bu, bu süre dolmadı. Erdoğan buna bakıyor. Bir. İkincisi de bir boşanma olacak kesin. Bu boşanma nasıl olacak? Yani kanlı mı olacak, kansız mı olacak? Evraklar havada mı uçuşacak? Erdoğan e, bunu kontrol ediyor. E, buna müsaade etmemek istiyor. E, Bahçeli de tam olarak hani bu iş kanlı olur. Evraklar havada uçuşur. E, Türkiye'nin zararına da çok fazla şey olur diyor. Yani net olarak bunu söylüyor aslında duruşuyla, tavrıyla, mesajlarıyla, Ferdi Tayfur'uyla, her şeyle bunu söylüyor. Ee, burada e, artık e, gerçekten hukuk kurallarını biraz uygulayabilmek, cesur olmak ve muhalefete de e, çok fazla iş düşüyor. Yani böyle pazarlıklarla yürümeyeceğini anlatmaya çalışmak gerekiyor. Yani iki ileri bir geri. E, C H P içerisinde de bir takım e, ayrılıklar, kırık noktalar var. E, Türkiye zaman kaybediyor. Yani Türkiye zaman kaybediyor her geçen gün.
Evet, biz de hepimiz sıradaki Ferdi Tayfur şarkısını bekliyoruz. Ne mesaj gelecek M H P'den diye. Çünkü oradan yani bu işin, sistemin, bu dönen çarkın, Erdoğan'ın kurduğu oyun çarkının bir yerinde bir kırılma olacaksa bunu Devlet Bahçeli yapacak, öyle görünüyor. Yani çünkü şu anda Özgür Özel de gidişattan memnun görünüyor. Çünkü kendisi muhatap duruma geldi. Bir yandan C H P sokağa toplamaya çalışıyor, mitingler yapıyor, tematik mitingler yapıyor. Eğitim yaptı, şey yaptılar, şu anda eğitim yaptılar. Emekliler için bir miting geliyor. Erdoğan'ı ağırlamaya hazırlanıyorlar. Bir yandan tabanına işte bakın istediğimizi yaptırabiliyoruz, paşaları serbest bıraktırdık. Belki Gezi'de bir yol açacağız diyor. Bir yandan Kürtlerin beklentilerine sırt çevirmiş gibi görünüyor. Zorlu bir dönem, yani hakikaten çok zorlu bu elense dönemi işte. Ee, benim <clears throat> güreşte verebildiğim örnek. Ama bir süre sonra e, ayağa dalmalar başlayacak ve orada Türkiye daha çok heyecanlı bir müsabaka izleyecek gibi görünüyor.